Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys'a yeni gelen güncellemenin videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar, Türkiye'de bunu ilk çeken biz olmamızı istiyoruz. Hemen giriyorum arkadaşlar oyuna. Çok fena merak ediyorum. Acaba nasıl bir Pac-Man güncellemesi? Yani Pac-Man derken de yani şimdi bilmiyorum nasıl bir güncelleme. Kötü de olabilir, iyi de. Bakacağız işte duruma göre. Bugün bugün geldi. Hayatımda ilk defa görüyorum bu güncellemeyi ve zaten e, hiç oynamadım yani. Şimdi sizlerle birlikte ilk defa bakıyorum. Aa, Pac-Man müziği. E, Pac-Man'den ne farkı var? Anlamadım da galiba o hayaletlerden gelecek. Onları yenilmemeye çalışacağız. Galiba. Allah, hayalet var şurada. Hayır, hayır, hayır. Tüh. Şu an ne yapmamamız gerekiyor hiç? Anlamıyorum yani. Puanlar kazan. Ha, şu şeyleri alacağız. Topçukları. Aşama geçildi. Şu kırmızılara değmememiz gerekiyor galiba. Sanırım. Şu, Allah! Hayır! Demiştim. O toplardan kalmadı ama. Topçuklardan var mı? Şu an aşama şu an on beşinci oldum da. Aa, evet, burada topçuklar. O bayağı bir top. Arkadaşlar bayağı bir topladım ben vallahi. Bayağı iyi yani bu. Tüh. Öldüm ama. Arkadaşlar ben tam anlayamadım da bunu. Eğlenceli çok da değil yani. O kadar da eğlenceli gibi durmuyor. Allah'tan dokuzuncuyum diyelim. Pac-Man güncellemesi ne ya? Mis gibi güncelleme getirin işte. Ya nasıl ya? Aşama geçildi. Hadi bakalım. E ben direkt öldüm. O kırmızılara değmememiz gerekiyor. Tamam. Haydi parkur yapalım. Hop, yaparız biz parkuru.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi şuradan geçeceğiz. Evet. Tam şu yanlardan geçebiliriz. Aa, şu yanlardan. Aşama geçildi. on ikiye yükselmişim. Pardon, azalmışım yani. Aa, elma vardı orada. Elmayı, elmayı alalım. Elma, elma, yeta. Hop, elma aldım, elmayı gitti. Arkadaşlar bayağı bildiğiniz elma aldım ya. Pazardan bir iki elma alacak. Hak kazandım be. Ben tam ne olacağını bilmiyordum da. Tamam, güzel oldu. on altı kalan. Çok garip bir, bir güncelleme. Bari bu, bu sefer farklı bir şey çıksın da oynayalım ya. Bu ne? Yemin ederim ilk defa görüyorum. Hiçbir şey olduğunu anlamadım. Trafikten uzak dur. Aa, trafikte parkur yapıyoruz. Aa! Hmm, güzel gibi duruyor. Arkadaşlar bu ne? Bunun ne olduğunu bilen var mı aranızda? Aa, üç canım kaldı. Bir kişi elendi. Ben bunu kazanacağımı düşünüyorum ya. Cidden bu güzel gibiydi ya. Arkadaşlar son iki canım kaldı. Bunu da kaybetmeyeyim. Kaybetmemem lazım. Tamam. Güzel gidiyorum. Buradan da buraya atladık mı? Buradan buraya. Şuradan da şuraya. Of, güzel gidiyorum ha. Hadi ya, birileri elensin artık. Tamam, traktörüne binelim şuranın. Hop. Aa, son bir canım kaldı arkadaşlar. Olamaz. Hayır, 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 elendim ya. Elendim ya. Acaba sonunda ne oluyor? Şu son, en sondaki oyunu da merak ediyorum. Yeni gelmiş bu oyunlar herhalde. Tamam. Gelin bakalım. P E S kat savunması. Ha. Yeni gelen başka var mı bakalım? Ben şu elmasını elma ben ödülümü niye alamıyorum? Tövbe ya. Partiye gelelim. Özel oyun yapalım.
Barbie Dream Dash. Şu benim görmediklerimden oynayalım. Yeni gelen. Hmm. Ben hangisi yeni geldi bilmiyorum da. Stumble Up as. Bu gelmişti sanki. Ne gelmemişti? The Other Side. Şunun, şunların ikisini bir oynayalım. Kabul et. Tüm ülkemize seçim uygula. Ben neden yapamıyorum? Ha, iki, iki tur olması lazım. Tamam, şimdi yapabiliriz Barbie oyununu. Şu Barbie oyununu merak ediyorum. Acaba nasıl? Arkadaşlar cidden bakın gerçekten hayatımda hepsini ilk defa görüyorum. Sizlerle birlikte ben de bakıyorum. Wow. Arkadaşlar böyle bir yer var da ne top? Aa, şey topluyoruz. Burada bize yerlerini mi gösteriyor? Tamam, ok, okun olduğu yere gidiyorum. Doing. Aa, oradan zıplayacağız sanıyordum. Ya bu Barbie ne ya? Barbie güncellemesi mi olur ya? Hadi. Tüh. Allah. Hadi zıpla şuradan. Buradan da zıpla. Buradan da zıpla. Evet. Hadi bakalım. Aa, burası asansörmüş. Tamam. Ne, neden böyle ki? Anlamadım. Gitti. Ben niye eğleniyorum ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yeni gelen güncellemeyi denedik. Ben de çok bir anlam çıkartamadım. Ve hoşça kalın.